Kızlar! Size hemen seri bir şekilde günün özetini geçiyorum. Previously on Şebnem Gürsoy.
Biliyoruz biliyoruz. Selim'in babası büyük patron çıktı.
Eve geldim, kutlama yok, bozuldu.
Seniha Sultan ikinci iş gününden endişeli.
Ayrıca Selim'le ilgili ufaktan ufaktan laf sokuyor.
Evet ama önemli detaylar var. Bunları atlamamak lazım. Şöyle ki...
Şebnem.
Şebnem.
Ne? Nasıl yani? Siz şimdi orta yaşlı bayandan, üstelik de temiz değil, darbeli Ege'yi, gönüllerin şampiyonu cana mı taşıdınız?
Şebnem.
Geliyor, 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 geliyor. Hmm.
Hayırdır kızlar? Dost meclisiniz hararetle toplanmış çalışıyor.
Ee, evet e, ama öyle gündemi etkileyecek e, böyle güzel, tatlış, şirin bir haberimiz yok. <laughs> e, sadece diyorduk ki biz bu gece beraber mi kalsak kızlarla?
Kızlar hemen başka tarafa bakıyorsunuz.
Nasıl, neden?
Bana bakmayın diyor kuzu.
Yani bakın şahane bir gün geçiriyorum. Öyle yani seniyerle falan uğraşmam, tamam mı? Benim ev olmaz.
Ee, tamam canım. Aa, abilerin en George Clooney'si. Şu atarını, şu paniğini bir sessize al Allah aşkına. Biz bir şey demedik ki daha zaten. Ne yapalım ama biz şimdi? Ne yapalım? Ha? Ne yapsak?
Yani biz de izafette kalırız.
Ha?
Sen, e, yani siz izafet.
Ee, evet.
Ee, hem zaten biz adada çok iyi anlaşmıştık, öyle değil mi Kainat?
Evet, çok eğlendik.
E, yani.
Kainat'ın yanına Müftü abiye gidiyoruz desek.
Oldu canım. Seniha Sultan tam sekiz Sherlock Holmes gücündedir. Bir buçuk dakika bile geç kalsak Müfit abi arar. Ondan sonra çek Müfit abinin uzun havasını.
O da doğru.
Şş, sen şöyle bir evrende bağlantı kuramıyor musun? Böyle kırmızılı hatlı bağlantın falan yok mu? Bir selam çaksan, selam ne haber müsaitsen bize yardım ediversen desen falan.
Aa, haftanın şıkı derginin kapak fotoğrafı aramıza teşrif etmiş. Hayırdır Sena Sultan?
İltifatlarına çok teşekkür ederim canım. Dışarı çıkıyorum. Ee, hep siz gezip tozacak değilsiniz ya.
Aa tabii çıkınız çıkınız. Bu güzelliğinizle İstanbul erkeklerin tamamının aklını başından alınız. Bu güzide şehrimizin estetiğine estetik katınız. Ama bu sırada bu iki körpecik genç kızın burada ne yapacağını hiç düşünmeyiniz. Çıkınız efendim çıkınız.
Aa, bu tavır ne şimdi?
Hiç de haber vermek yok bakıyorum teyzoş. Hiç haber vermek yok. Neyse. Teyzoş ya. Ya bizi de götür ya da gitme ya.
Olmaz canım. Sen arkadaşına eşlik edeceksin bu gece. Kız kıza uslu uslu oturacaksınız. Hem seni açacak bir davet değil ki. Yani senin yaşına uygun kimse gelmiyor. Ha, Selim de gelmiyor. Boşuna gelme.
Ben çok meraklıydım çünkü o saygısız, hadsiz, hususuz, pislik adama. Tamam tamam teyzoş. Git sen git. İyi eğlenceler git.
Tamam, hadi görüşürüz kızım. Arıza istemiyorum, haberiniz olsun. Yani bir gece olsun olaysız geçsin.
Siz hiç merak etmeyin, size iyi eğlenceler Sena Hanım.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Biz zaten hiç hiç, hiç sıkılmayacağız ya sen yokken.
Görüşürüz.
Vallahi burada böyle çok güzel oturup oturup eğleneceğiz. Hadi.
Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Aman kaldık yine bir başımıza burada ne yap? Allah! Almila, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz, Allah verdiği teleskop Almila.
Sen bana evrene pozitif enerji yükle, umut ilet dedin, ben de ilettim.
Bir şey soracağım ya. Bu hat böyle dosdoğru çalışıyor mu? O zaman biz böyle saçma sapan şeyler için biz bu evreni meşgul etmeyelim canım, değil mi?
Neden, niye ki?
Yani çünkü ben ileteceklerimin listesini yaptım. Bundan böyle önemli mevzular için kendisine başvuracağız.
Ha öyle mi? Ne, neymiş o önemli mevzular?
E, canım biz size bilahare yazılı açıklama yaparız, biz sizi arayacağız. Neyse her şeyin bir sırası var. Şu anda da acil bir işimiz var değil mi? Kainat, Sena Sultan geceleri aktı. Hemen gel, bekliyoruz. Aman işte benim de bütün gün yorgunluktan ayaklarım ağrıdı ama bir masaj yapanımız yok. Hayatımız sürekli aksiyon, sürekli macera. Bitmiyor ki anacığım. Allah'tan Sena Sultan kendi kendini ekart etti de şu keskin zekamı bir de onun için yormadım. <laughs>
Biz de işte Önder'le ders çıkışı çıktık, öyle bir yerlere gittik, oturduk, bir şeyler içtik.
Vay. Almila'cığım biz senin bu pozitif seyreden şansına gıpta ediyoruz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen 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 özet geçiyorsun. Çakma mı yoksa bir dünya markası mı? Acaba kendisine yüz üzerinden kaç puan verirdiniz Almila Hanım?
Yani bir şey söylemek için daha erken tabii ama ne bileyim, yani tam göründüğü gibi biri başkalarının aksine.
Sadece yoga değil, aynı zamanda Reiki ve N L P uzmanı. Böyle çok dingin bir enerjisi var ama sıkıcı değil. Sonra Özgür geldi. Öyle bir sürü laf söyledi. Kıskandı herhalde. Yani ondan sonra da kafeye gittim, Kainat'la Ege'yi gördüm. Gerisini ikiniz de biliyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu Özgür'le Ege geçmiş günahlarının bedellerini ödüyorlar. Galiba taksitleri çok bolmuş. Öde öde bitmiyor, öde öde bitmiyor. Ne demişler? Alma kaçak gelinlerin ahını. Hüzün, kaderin, arabesk müziğin olur. Burada aklıma benim bir şey geldi ya.
Senin o güzel yaratıcı aklına yine ne geldi Şebnem? Biz çok merak ediyoruz kamuoyu olarak.
Bence bu Ege'yi toptan İzafet'e bırakalım. Tamam mı? İzafet'in annesi gelir bunları bir basar. Sonra hop mecbur nikah masasına. Tam bir öğretici film olur. Nesilden nesile aktarırız.
Yalnız İzafet Ege'yi yoğun ilgisiyle öldürmeden önce bence biz yukarı çıkalım.
Hadi. Kainat bir şey soracağım. Bu sakın kendini dövdürüp sonra da acındırmak için dayak yedim demiş olmasın?
Ay daha neler Şebnem. Baksana çocuğun haline.
Ay kim yaptıysa <laughs> ellerine sağlık. Yani ilahi adalete hizmet etmekle kalmamış. Aynı zamanda da sevap point kazanmış.
Şebnem, lütfen hiç sırası değil.
Abartma istersen Şebnem.
İstediğini söyle Şebnem. Sana cevap verecek halim yok gördüğün gibi.
Yani cevap verecek halin olsa böyle akla mantığa ve duyguya uygun şeyler söyleyebilecektim diyorsun. Bunun kafasına çok sert vurmuşlar. Halüsinasyon görüyor. Görmekle kalmayıp bir de seslendiriyor.
Şebnem, Ege kendine göre doğru olan şeyi yapmaya çalışırken oldu bunlar. Kimse böylesi bir saldırıyı hak etmez ki. Üstelik yardıma ihtiyacı olan birine kötü davranmak bize yakışmaz, değil mi? Yani baksana hiç acımamışlar çocuğa. Yani bu kadar şiddetin ve nefretin hiçbir haklı tarafı yok.
Kainat haklı Şebnem.
Aman iyi tamam. Üf, sustum. Bir sosyal mesaj, bir sosyal mesaj.
Sağ ol İzafet.
Sağ ol İzafet.
Afiyet olsun hadi. Şimdi bakın ben marketten lazım olan bir şeyleri de söyleyeceğim. Sonra bir tane çorba kaynatacağım. Oh on numarayız.
İyi ki varsın İzafet ya, sağ ol.
Ay aşk olsun ya.
Şişt, tamam iyice tepemize çıkarma şunu be.
Alo Memo'cum.
Efendim İzafet abla?
Ha dinliyor musun? Sipariş veriyorum.
Dinliyorum Kızıl Tehlike.
Bak bir buçuk kilo kabak istiyorum. Bir kilo un istiyorum. Sonracığım arpa şehriye istiyorum. Bir de tavuk bulyon istiyorum. Ha bir dakika bir dakika Memo. Almireciğim bir şey ister misin? Şöyle bitki çayı falan. Pardon Memo bekletiyorum. Ee, Kainatçığım var mı senin öyle bir özel siparişin isteğine?
Şebnemciğim, senin var mı gönlünün çektiği bir şey? Ay bak bak canım bir şey isterse ve bana söylemezsen yeminle gücenirim he. Tamam başka bir şey istemiyoruz Memo'cum. Hadi koş gel, acelemiz var. Hoşça kal. Yavaş yavaş. Müfit abi arıyor. Müfit abi, sesini çıkarma.
Müfit abiciğim.
Alo Kainat. İyi misiniz?
İyiyiz, kızlarla kaynatıyorduk biz de.
Eminsin değil mi iyi olduğundan?
Evet evet çok eğleniyoruz. Çok iyiyiz Müfit abi.
Ben çok güzel ağırlıyorum onları, merak etme Müfit abi.
Çok iyiyiz.
İyi tamam. Bakın keyfinize. Hadi eyvallah.
Görüşürüz abiciğim.
Kainatçım. Ee, biz artık Almila ile aşağı geçelim diyoruz. Biliyorsun <laughs> Seniha Sultan malum. Ee, şimdi gittiği organizasyonu beğenmez, oradaki insanlardan hoşlanmaz, muhabbetlerini sevmez falan. Erken geleceği tutar. Ondan sonra da oku okuyabilirsen üç ciltlik suç ve ceza.
Evet gidelim, biz özellikle uyardık. Bu gece bari rahat durun dedi.
Dur Ege'yi de öpeceğim. Gel, gel. Oy, oy. Oh, oh. Oh. Hadi görüşürüz.
Sen otur, otur.
Seniha Hanım, Özgür hırsızlık suçundan yakalanmış ve sabah mahkemeye çıkacakmış.
Şok, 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 şok. Romantik aşık jest yapayım derken göz çıkardı. Romantik aşığın yapamadığı son jesti için İstanbul'un Anadolu yakası ve çevre iller tedirgin.
Şebnem.
Romantik aşığın yeni jestler yapabilme ihtimali gergin bekleyişin sürmesine neden oldu. İstanbul Emniyeti kırmızı alarm verdi. Romantik Masa Amirliği teyakkuzda. İyi geceler.
Seniha Hanım, eğer ev sahibi olarak siz gidip şikayetçi değilim demezseniz...
Asla, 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 asla canım. Şuradan şuraya kıpırdamam. Çeksin cezasını.
Teyze hoş ya. Yani çok aptalca, çok manasızca ama çok romantik değil mi ya? Gerizekalı.
Ay canım. Ya, romantizm benim ilgi alanıma girmiyor kızlar. Sizin de gördüğünüz gibi romantizmin yarım adım ötesi salaklık oluyor. O yüzden şuradan şuraya gitmem, kıpırdamam.
Artık serbestsin, gidebilirsin.
Seni Hanım özellikle sizden. Yani hepinizden çok özür dilerim.
Evet ama özür kabahati yok etmiyor. Bir daha tekrarlanmasın yeter.
Ya benim inanın kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece Almila'ya sürpriz yapmak istedim. Tamamen iyi niyetle.
Aslında iyi niyetle iyi sonuçlar alınabilir. Ama tabii aklınızı vestiyerde bırakmazsak. Hadi.
Bedenin burada, ruhun yine herifle sarmaş dolaş. İki romantik hareket gördün diye yavşama hemen. Yürü.
Ne alakası var?
Başlamak lazım yeni bir hayata.
Şebnem.
Kalktım. Kalktım kalktım. Kalktım kalktım. Allah.
Şebnem.
Arda. Dur tahmin edeyim, uyuyakaldım burada olmadığına göre. Hem de benim işe gideceğim, beni alman gereken saatte. Sen kendine daha güzel ölüm şekilleri bulsana. Ha? Değil mi? Ne bileyim bir e, tuz ruhuyla gargara yap. E, git bir yanardağ bul, lavların üzerine at kendini. Olmadı git Şişli'de park yeri bulmaya çalış. Bir şeyler yap. Yani niye ölmek için beni seçiyorsun? Niye, niye?
Ya Şebnem, özür dilerim gerçekten saati duymamışım ben. Uyuyakalmışım.
Aman Arda tamam. Öf. Ben sana ne zaman güvensem zaten karşımda buruk acı. Hayret bir şeysin ya. Ya bana bu yapılır mı ya? Cebimde üç kuruş parayla kaldım şurada. Kapat. Kapat hadi kapat. Almila! Almila! Almila hadi biraz daha seri ya. Ap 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 lütfen ya.
Ya beni bekleyin.
Ya kızlar ben vallahi delireceğim gerçekten. Çok geç kaldım şu anda. Yani yetişme ihtimalim neredeyse sıfır.
Ay dur.
Uyanamadım Şebnem. Allah'ım adam değil sanki pili bitmiş kumanda. Kafasına vurmadan, tokatlamadan asla çalışmıyor. Yani Arda şu an hayatımda sadece bir tümsek. Arda'nın jeopolitik önemini soracak olursanız bana şu anda hayatımda sadece kalabalık yapıyor. Ya beni üç kuruş parayla bıraktı ya.
Ne? Sorun para mı? Ama artık aşk olsun Şebnem ya. Yani yetişme ihtimalim var ve senin derdin para. Atlarız şuradan taksiye. Hadi.
Diyorum da anlatamıyorum ki.
Arkadaşlar bakın şöyle bir sorun var. Ben kendime bazı sözler verdim. İnsanlar benim bu sözleri tutamayacağımı düşünse de ben bir şekilde bu oyunu bozacağım. Ve o sözlerin arasında da kızlar asla yaşam destek ünitem olmayacak var. Anlatabildim mi? O yüzden bir sakin, bir bana bırakın. Hadi lütfen rica edeceğim. Lütfen.
Tamam tamam. E ne yapacaksın şimdi?
Son bir ihtimal daha var aslında.
Neymiş?
Değişik bir ulaşım şekli deneyeceğim.
Arkadaki boşluklara sağlı sollu ilerleyelim.
Aa! Sen burada bizim görmediğimiz bir boşluk falan mı görüyorsun be? Ne boşluğu? Ya kardeşim! Yapıştı kedi yavrusu gibi. Lego gibi girdik birbirimize. Hayret bir şey ya.
Ne diyorsunuz bayan?
Basamakta durma, otomatik kapı çarpar diyorum. Ayrıca bayan ne ya? Ne bakıyorsun be sen de? Dön önüne. Az çekilsene ya.
Hayatım. Ne yaptın? Yetişebildin mi?
Daha değil, minibüsteyim.
Minibüs mü? Rahat mısın?
Ay çok rahatım canım. Burası tam bir fizik problemi gibi. Yani hava boşluğu bırakmadan bu kadar insan bir minibüse nasıl sığarız onu tartışıyorduk arkadaşlarla.
Anlamadım.
Yedi duraktır. Hiçbir yere tutunmuyorum ve düşmüyorum. Yani virajlarda bile, anlatabildim mi canım?
Ya Şebnem, gerçekten çok özür dilerim. Söz veriyorum telafi edeceğim.
Tamam tamam. Hadi şu özürlerini sessize alıyorsun. Bugünün kredini bitirme bende. Hadi. Hadi bay bay. Öf. Az çekil. Ay. İşte ya.
Arkadaşlar ileride çevirme var. Bir çökebilir miyiz?
Yani tamam. Karizmamıza töp taktırmış olabiliriz ama o kadar da ölmedik değil mi? Bunun bir cezası falan yok mu? Bana kargola ben öderim. Daha neler artık ya, çökmekmiş. Hadi lütfen biraz daha seri lütfen ya. Geç kaldım işe.
Allah'ım nerede orijinaller var bize tosluyor ya. Arkadaşlar tamam kalkabilirsiniz. Sağ olun.
Şoför bey! Şoför bey! Işıklarda inebilir miyim?
Hangi ışıklarda?
Hani ölmeden önce bir an beyaz bir ışık görüyorsun ya canım orada. Nerede olacak? Trafik ışıklarında. Ay inebilir miyim diyorum sana.
Tamam abla ya, tansiyon yapma ya. Durduk.
Abla ne be? Hadsiz.
Hayret bir şey ya.
Şuradan çekil. Sen de ne bakıyorsun be? Bindiğimden beri gözünü ayırmadın. Varoş. Ay. Ay Allah. Şebnem Gürsoy yemin ediyorum. <laughs> Dakiklikle lanetlenmişsin. Çok şükür.
Şebnem Gürsoy.
Buyurun benim.
Bu çiçekler sizin.
Aa. Teşekkürler.
Bir imza alabilirim. İyi günler.
Sağ olun.
Dolaylı olarak da olsa hala bana hizmet etmen güzel. İyi çalış, gözüm üstünde. İmza, sahip.
Seni seni ukala yaratık. Günaydın Harun Bey, hoş geldiniz.
Günaydın Şebnem. Çiçekler çok güzel. İnsanın seveni, hatırlayanı olması çok hoş.
<laughs> Aa, aslında kimseye haber vermemiştim ama sağ olsun eş dost hatırlamışlar. Ben espressonuzu hemen getiriyorum Harun Bey.
Huysuz ve tatlı kadınların Everest'i. Seni seviyoruz. İmza Kaçak Gelinler.
Kızlar.
Bir tanem, yeni işin hayırlı olsun. Her şeyi telafi edeceğim. Arda.
Gerizekalı. Efendim? Ee, tamam tamam gönderin.
Düşündüm de kaybetmek de bazen keyifli olabilir. Yeni işin hayırlı olsun kızım.
Babişko.
Sen istersen her şeyi başarırsın. Müfit abi.
Müfit abi.
Sen gönüllerin şampiyonusun Şebnem Gürsoy.
Sen
Selam.
İyi ki hiç kimseye haber vermemişsiniz Şebnem Hanım. İsterseniz kattaki atıl odalardan birini sizin çiçeklere vakfedelim, ha? Bir iş yemeğine çıkacağız birlikte. Lütfen tabletinizi ve not defterinizi yanınıza alın.
Emredersiniz Harun Bey.